Olacak, bu tarihte bu olsun, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım, bir bu görüşmede bunun planlandığı ya da programının çıktığı bir görüşme değil bu.
Hı hı.
Bu görüşmede yapılması gerekenler konusunda herkes inisiyatif almalı, gerekli adımları atmalı. Eğer bu adımlar başarıyla atılırsa o kestirilen tarihlerde de bunlar gerçekleşebilir. Bütün şey artık bu adımların atılmasına kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes kendi cephesinden atması gereken adımları var. Bunlar nasıl atılırsa, ne hızlı atılırsa, e, bunun atma yöntemleri ne kadar çabuk belirlenirse tabii takvimde ona göre hızlı işler. Ama bu ne kadar e, sarkarsa takvimde sarkar. Yani Nisan sonu dediniz, işte Nisan'ın sonu geldi.
Hı hı.
E, şimdi o görüşmeden bugüne henüz bir adım atılmadığı için Nisan sonunda bir şey beklemek şimdi artık çok da e, mümkün değil. Demek ki Mayıs'a sarktı diyebiliriz.
Hı.
Mesele adımları atmakta. O yüzden mesela Adalet Bakanlığı ile görüşme bu yüzden kritiktir.
E,
Ee, diğer görüşmeler bu yüzden kritiktir. Her görüşme e, atılması gereken adımlar konusunda önemlidir. Adımlar atıldıkça işte takvimde ona göre biçimlenecek.
Hı hı. Şimdi en kritik adımlardan birisi Adalet Bakanlığı'yla görüşme diye ifade etmiştiniz bu görüşme. Burada masaya ilk olarak, öncelikli olarak hangi konular gelecek adım atılabilmesi için? Siz gittiğinizde e, hani DEM Parti'nin e, defaatle ifade ettiği sürecin ilerlemesi için atılması gereken somut adımlar var. E, fakat bunların da bir önceliği e, olduğunu da konuşmuştuk. Öncelikli atılması gereken adımlar hangileri? Adalet Bakanı'yla neler görüşülecek?
Valla biz her şeyi görüşeceğiz.
Hı.
Bizim açımızdan Türkiye'nin bir hukuk devleti olması, Türkiye demokrasisinin çalışabilmesi için, var olabilmesi için en temel zeminlerden biri, ayağını basacağı e, şeylerden biri hukuk devleti olması. Türkiye'yi hukuk devleti olmaktan alıkoyan ne varsa ortadan kalksın diye biz her şeyi konuşabiliriz. Ama tabii bizim bunları istememiz bu adımların hepsinin atılacağı anlamına da gelmiyor. Karşı tarafın da tabii buna göre söyleyecekleri vardır. Ama şu an için beklentiler, öncelikli beklentiler neyse nedir diye sorarsanız, bir, İmralı'nın koşullarıdır.
Evet.
Yani e, Öcalan'ın çalışma koşulları, Öcalan'ın e, her şeyden önce umut hakkı e, ve umut hakkına bağlı olarak e, yaşam koşulları, bütün bunların bir önceliği olmalı. Neden diyeceksiniz? Bir kere her şeyden önce e, hukuken, vicdanen bir gereklilik. Onun ötesinde siyaseten de bir gereklilik. Çünkü neden? Siz bir barış süreci yürüteceksiniz. Bunun baş muhatabı Öcalan ama Öcalan'ın koşulları sağlanmamış. E nasıl yürür? Yani bu tamamen e, basit, herkesin anlayabileceği bir şey. O yüzden demek ki koşullarının e, sağlanması, yani bu süreci yürütebilecek, siyaseten yürütebilecek koşulların sağlanması gerekir. Bir kere bu bir. İkincisi, e, siz silahların bırakılması diyorsunuz.
Değil mi? Bütün ne zaman e, konuşmaya başlasa herkes bununla başlıyor. Silahlar bırakılsın. E nasıl bırakılacak? Bırakılması için bir kongre lazım. Bu kongrenin yönetilmesi lazım. Bu kongreyle e, Öcalan'ın ilişkilenmesi lazım. Birçok şey var. Yani bu nasıla da bir yanıt üretilmesi lazım. İkinci şey. Üçüncüsü, silahlar bırakıldı. Silahı bırakanlar ne olacak? Değil mi? Yani şimdi bütün her şey birbirine bağlı gelişiyor. Dolayısıyla bunlar e, önemli meseleler.
Hı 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 hı.
Hukuken işte hep söyleniyor ya, hukuki altyapısı oluşsun, hukuki altyapı. Bunların hepsi, bu konuşulan başlıkların hepsi hukuki bir şeye ihtiyaç duyuyor. Düzenlemeye ihtiyaç duyuyor. Yani siz şimdi kalkıp bütün bu senaryonun gerçekleşmesini istiyorsanız buna uygun koşulları yaratmalısınız. E, onun dışında, e, bunların dışında, bu önceliklerin dışında şimdi bütün insanlar, cezaevinde olanlar ve cezaevinde olanların ailelerinin beklentileri var.
Hı hı.
Bakın bu beklentiyi de biz yaratmadık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu iktidar bir genel af beklentisi yarattı.
Hı hı.
Hep Cumhuriyet'in her yirmi beş yılında yapılan bir şey var, gelenekleşmiş, geleneksel bir şey, af diye. Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılından bugüne iki yılı e, geçen bir zaman boyunca bu beklenti var. Bir af beklentisi. Her yeri sarıp sarmalamış. dört yüz bin e, mahpus var Türkiye'de. Ve bunların aileleriyle falan baktığımızda genel bir böyle bir beklenti var. Yani bu af herkesi kapsar, kapsamaz onu ben bilemem ama bu beklenti var. Bunun alt başlıklarına baktığımızda cezaevinde öyle vahim şeyler yaşanıyor ki cezaevinde işte kötü muamele var, cezaevinde işkence var. Cezaevinin koşulları zaten başlı başına bir işkence olmuş. Yani nöbetleşe uyumak ne demek? Yani yatak sayısıyla mahpus sayısı arasında fark açılmış. Ee, ve cezaevi kapasiteleri inanılmaz taşmış durumda. Ee, kendi başına bir şey, işkence. Ee, siyasi tutsaklık denen bir şey yaşıyor Türkiye. Şimdi demokratikleşme diyoruz, barış diyoruz. Barış mücadelesi vermiş. Bundan dolayı cezaevinde olan işte Kobani Kumpas davası, işte Gezi davası. Bunun gibi sayabileceğimiz birçok meseleden dolayı tutsak edilmiş insanlar var. E, hasta tutsaklar var. Şimdi bizdeki İnsan Hakları Derneği'nin rakamlarını söylüyorum. bin beş yüz yetmiş bir diye açıkladılar hasta tutsak. E, bunun e, beş yüz civarında insan çok çok zor koşullarda, kendi başına e, cezaevinde kalamayacak durumda olanlar var. Şimdi böyle bir e, tablodan bahsediyoruz. E, çocuklar var cezaevinde.
Ya da ebeveyni cezaevinde olduğu için mecburen cezaevinde kalan çocuklar var. E, saymakla bitmeyen meseleler var. Bunların hepsi bizim için bir sıraya tabi değil. Hepsi bizim için birinci öncelik.
İnfaz sistemindeki eşitsizlikler var değil mi? Bir de o.
Evet, infazda.
Hı hı.
E, şimdi otuz yıldır yatmış. Mesela şöyle vakalar yaşıyoruz. Bunu izah etmek de çok mümkün değil. E, otuz yıldır cezaevinde örgüt e, mensubu diye otuz yıl. otuz yıl sonra cezaevi gözlem kurulu var. İdari gözlem kurulu çağırıyor karşısına, pişman mısın diyor. Ya sen ya bu soruyu sormak için e, insanın ya aklını yitirmiş olması lazım ya da kötü niyetli olması lazım. otuz yıl sonunda bir insan e, kalkıp size pişmanım der mi? Niye desin bir de yani? otuz yılını vermiş. Bir insanı zaten yirmi beş yıldan sonra cezaevinde tutmanız zaten başlı başına bir hukuksuzluk sizin. Ne yapıyor? otuzuncu yıl sonunda bir daha infazını yakıyorlar. Hala cezaevinde otuz iki yılı geçmiş e, mahpuslar var. Tutsaklar var. Yani bu kabul edilebilir şey değil. Bunun hukukla izah edilecek zaten bir tarafı yok. Ama vicdanen de izah edilecek, insani olarak da izah etmeniz zaten söz konusu bile olamaz. E, bunların hepsi dediğim gibi bizim için bir sıraya tabi değil. Hepsi birinci önceliklidir. E, tabii ki bunları dile getireceğiz.
Hı hı. Şimdi e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç e, af meselesine ilişkin genel af yok açıklaması e, yapıyor. Bir hani af beklentisi yok. E, fakat Diyarbakır'da yapılan bir araştırmada da e, toplumun bu sürece inanabilmesi için, güven duyabilmesi için ilk yapılmasını beklediği şeylerden biri genel af. Mesela hani bu karşılanmazsa o güven de nasıl olacak? Onu da e, tabii konuşmaya ihtiyaç var. Af değil ama ceza adaletine yönelik teknik düzenlemeler e, yapılabilir diye bir işarette e, bulunmuş. E, ne ifade ediyor bu söylem sizce?
E, kısmi affa denk gelir.
Hı hı.
Yani adını af demeyebilirler ama şimdi bu e, infaz sisteminde bir düzenlemeye ihtiyaç var.
Hı hı.
Bunu artık e, iktidar da kabul ediyor.
Hı hı.
Aslında uzun süredir üzerlerinde çalıştıklarını da söylüyorlar. E, yargı paketleri içinde gelecek ya da ayrı bir düzenlemeyle gelecek diyorlar. E, bu konuda çeşitli çalışmalar var. Hatta e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bile e, bu konuda çalışma e, yaptığını e, zaman zaman dile kendileri de dile getirdi. Herkesin bu konuda beklentisi var. Genel af e, kavramı, yani af kavramı, o genel af olunca insanlar tabii toplumda birçok e, olumsuz çağrışımı da beraberinde getiriyor. Yani e, toplumun bir de yargı sistemine, hukuk sistemine güvenini sarsmadan bir düzenlemeye ihtiyaç oluyor. Bunu biz de tabii ki kabul ediyoruz.
Hı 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 hı.
İşte taciz, tecavüz davaları gibi birçok meseleyle ilgili bu konuşuluyor. Fakat e, bir de şu şey var ki e, bu beklenti bir kere oluştuktan sonra artık e, siyaset buna çok fazla direnemez. Geçmişten bunu biliyoruz. Bu beklenti yaratıldı. Bakın araştırmada da çıkıyor. Bu araştırma bile bunu gösteriyor. Niye birinci öncelikli bu çıkıyor? Çünkü bu beklenti yaratılmış. Bu beklentiyi hiçbir zaman muhalefet yaratmadı. Çünkü iktidar, özellikle biraz önce de bahsettim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına giderken konuşmaya başladı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu beklenti çok ön plandaydı. Fakat e, bunu hayata geçirmediler. Şimdi bugün tabii ki özellikle içinde bulunduğumuz bu konjonktürün de getirmiş olduğu etkiyle beraber bu konuşuluyor. Şimdi bunun gereğini yapmak lazım. Bunun gereğinin nasıl yapılacağı bütün partiler aslında meclis kapsamlı olarak bunu tartışabilir ve muhakkak bir uzlaşı zemininde bu beklentileri karşılayacak kararlar alınabilir.
Hı hı. Şimdi e, bu görüşmelerin hepsi masada olacak dediniz Adalet Bakanı'yla, ama öncelikle atılması gereken adımlar İmralı koşullarının, e, çalışma koşullarının sağlanabilmesi kongreyi toplayabilmek için, silahsızlanma e, kongre süreci için kongrenin toplanması gereken koşulların yaratılması e, ve silahlar bırakılınca insanlar ne olacak? Hukuki zemin.
Evet, bunları dile getireceğiz.
Hı hı hı
Tabii karşı tarafın, bakanlığın ne tür hazırlıkları var. Onlar da, o da e, Sayın Bakan da bize bu açıklamalarda bulunacaktır. E, İnfaz sistemine dair e, çok kapsamlı bir çalışmamız var.
hı hı
Hukuk Komisyonumuz e, çok çok özel bir çalışma yaptı. E, gerçekten e, analitik de bir çalışma yaptı. Bütün süreci dikkate almanın ötesinde e, bütün hukuki e, dayanaklarıyla çok kapsamlı bir çalışma yaptı.
hı hı hı
Bu çalışmayla gidiyoruz. Yani öyle e, muhabbete gitmiyoruz. Yani gerçekten çok çok önemli bir çalışmayla gidiyoruz.
hı
E, İnfaz Kanunu, terörle mücadele kanunu, Türkiye'de aslında Türk Ceza Kanunu birçok e, alanda Türkiye'nin yeniden bir düzenlemeye ihtiyacı var. Yani işte hukuk devleti, demokrasi dediğiniz zaman bunların bir yerde yolu e, aslında e, <laughs> Ceza Kanunu'ndan geçiyor. Türk Ceza Kanunu'ndan geçiyor. Dolayısıyla e, toplumsal barış dediğiniz meseleyi ayakta tutan en önemli şeylerden biri hukuksa o hukukun belki de en önemli e, omurgası e, işte bu ceza kanunu. Dolayısıyla e, bu konuda titiz bir çalışma gerçekleştirdik.
hı hı
E, umarım e, bu çalışmamız e, etkili olur, e, karşılık bulur.
hı hı hı.